Merhabalar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz yine eğitimle alakalı ama eğitim birçok konulara şöyle giriş yapacağız. Çünkü eğitim gerçekten bir bütün ve o kadar geniş kapsamlı ki çocukları önce düşündüm. Çocuklar maalesef bazı hiç hak etmeyen annelerin, babaların maalesef ki elinde büyüyorlar. Sonra bu çocuklar ileride bir takım psikolojik sorunlar yaşıyorlar. Travmalarının üstesinden gelemiyorlar. Sonra genç oluyorlar, evleniyorlar ve böyle hayat sıkıntılarla, belki de sorunlarla devam edip gidiyor. Ben de hep düşünmüşümdür. Yani bu çocuklar böyle dünyaya bu şekilde gelmediler. Onları bir anne baba büyüttü. O halde anneler, babalar eğitimli olmalılar. Her anlamda maddi manevi tüm konularda bilgili olmalılar, yetkin olmalılar, olgun olmalılar. Sonra biraz daha genişletiyorum ve düşünüyorum, diyorum ki o halde evlilikle ilgili yeteri kadar bilgiye, ön bilgiye sahip miyiz? Hazır mıyız? Gençler hazır hissediyorlar mı? Ve hazır olmanın ne kadar önemli olduğunun farkındalar mı? Böyle bir çıkarımlarda bulunuyorum. Ve bu videomda da başa geçip en başa, evet, evliliğe kendimizi hazır hissediyor muyuz? Ya da nasıl hazır hissedebiliriz? En başa almakta fayda var. Çünkü evlilik çok önemli bir kurum. Bu kurumun başrolleri bir genç erkek ve bir genç kadın. Ve bu kadınla bu erkek bir bina inşa eder gibi bir aileyi inşa edecekler. Bakalım yetkinler mi? O olgunluğa sahipler mi? Bu o kadar önemli. Çünkü biz diyoruz ki kendinizi evliliğe hazır hissetmiyorsanız, herkes için geçerli. Lütfen evlenmeyin. Evet, evlenmeyin çünkü erkek evlendiği karısına eziyet etme hakkına sahip değildir. Kadın da böyle bir hata yaparak erkeği mutsuz etme, huzursuz etme hakkına sahip değildir. Akabinde bu ortamda yetişecek çocuklara bu zulmü yapmaya hakkımız yoktur ve böyle bir şeye de dünyanın neresinde olursa olsun hiç kimsenin hakkı yoktur.
O halde evet, şimdi biz evliliğe kendimizi nasıl hazır hissedeceğiz? Sırasıyla değinmeye çalışayım. Kendimizi tanımayla başlamalıyız. Çünkü kendini tanıyan kişi kendini çok iyi tanıyacak ki kendi tanımasını artık ilgilenmeyecek, karşı tarafı tanımaya başlayabilecek. Ama eğer kendi tanımasını bitirmemişse, kendisiyle uğraşmamışsa, o konuyu kapatmamışsa karşı tarafla nasıl ilgilenebilecek? Nasıl tanımaya çalışacak? O halde ben kendimi nasıl tanımalıyım? Şu soruyu soracağım. Ben ne istiyorum? Evet, ben bu evlilikte neyi bekliyorum ve ne istiyorum? Tahammül sınırım nedir benim? Benim zayıf yönlerim neler? Buna benzer bir takım soruları kendime sorarak kendimi tanımaya çalışmak zorundayım. İkinci olarak da sorumluluk alabiliyor muyum? Sorumluluk duygumun aşaması, mertebesi, merhalesi nedir? Yani ben hayatımın sorumluluğunu alabiliyor muyum? Kendimi idame edebiliyor muyum? Kendimi geçindirebiliyor muyum? Birine bağımsız kalmadan, birine bağımsız, yani minnet etmeden bağımsız yaşayabiliyor muyum? Bunları kendimize sormak zorundayız. Bir kriz anında, bir tahrik olayı anında o olayı nasıl yönetiyorum, nasıl yönetebileceğim ya da yönetebiliyor muyum? Bunları kendimize sormalıyız. Eğer kriz anında, kriz anını yönetemiyorsam o halde evlilikte yönetebileceğimi nasıl böyle bir şey beklentisi içerisine girebilirim? Ben hayatımın sorumluluğunu almamışsam karşı tarafın sorumluluğunu soruyorum, nasıl alabiliriz? Bunları kendimizde irdeleyip cevapları bulmalıyız. Üçüncü olarak da iletişim. Yani iletişim de o kadar önemli ki hemen sinirlenmemek, empati yapabilmek, eleştirilere açık olabilmek. Yani karşı taraf en ufak bir şey söylediğinde hemen bir avukat gibi savunmaya geçmek. Yani savunmak yerine bir tıkanıklık varsa o tıkanıklığı nasıl çözebiliyorum? Çözmedeki benim becerim nedir? Üstesinden gelebiliyor muyum? Bunları hep kendimize sormamız gerekiyor. Bir de mesela aile geçmişimiz. Acaba aile modelim benim nasıldı ve ben o aile modelini acaba kendi evliliğimde de devam mı ettireceğim ya da başka bir yöntem, yol yordam, çözüm geliştirebildim mi?
Çünkü çocuğun belleğinde çocukken görmüş olduğumuz, işitmiş olduğumuz her şey beynimize kazındığı için acaba aynısını mı uygulayacağız ya da o gördüklerimizden ders alıp tam tersi mutluluk ve huzur için mi çalışacağız? İşte bu da çok önemli konulardan biri. Çünkü bana göre çocuğun bir şeyleri görmesi, görsellik her zaman önemlidir. Olumlu şeyleri görmesi ne kadar önemliyse olumsuz şeylerin de olumsuzluğu o kadar önemlidir. Yani onları gençler evlenmeden önce ne kadarını izole edebilmişler, çözebilmişler, bunları düşünmeli ve cevaplarını vermelidir. Empati çok önemli. Özellikle empatinin yaşı yoktur. Yani her yaşta biz empati yapmak zorundayız. Ve özellikle ilişkilerde her neresi olursa olsun, bir iş kurmada da, akrabalar arasında da, kaldı ki evlilikte de her saniye empati kurmayı yapmak zorundayız. Peki ne kadar yapabiliyoruz? Bunu da kendine gençler muhakkak sormalıdırlar. Peki bizi evliliğe iten sebepler birinci sırada sıralayacak olursak nedir? Eğer yalnızlıktan kurtulmak ve bir yol arkadaşı bulmaksa, yalnızlıktan kurtulmak için yapılan evlilikler bir kere bağımlılık olur. Yani o yalnızlığından kurtulmak için evleniyordur. O halde yalnız kalamaz ve evlendiği kişi bir bağımlılık duygusu geliştirir. Oysa ne olmalı? Evet, yalnızlığı da seviyorum. Yalnızlık da güzel bir şey. Yalnızken de mutluyum ve ben yalnızken de hayatımı idame ettirebiliyorum. Ama yol arkadaşıyla daha da güzel diyebiliyor mu? Gençler bunları kendisine muhakkak sormalı ve cevaplarını tartmalı, ölçmeli. Buna göre yani ben her zaman söylüyorum, belki hepimiz biliyoruz, herkes her şeyin farkında ama dile getirmekte de fayda var. Çok rica ediyorum, iyi düşünüp iyi taşınalım. Çünkü dünyaya çok masum çocuklar dünyaya getiriyoruz ama sonra o masumluktan birer canavar haline dönüşen çocuklar da yetişebiliyor. O halde lütfen kendimizi tanımaya başlamakla, bu soruları peş peşe cevaplamakla işe başlayalım ve ciddiye alalım. Benim sizlerden, tüm gençlerden ricam bu. Temennim de herkesin çok iyi bir yuva kurması, yuvasında da çok mutlu olması. Evet, o halde şimdi buna göre son cümlemi sorayım ve bir soruyla bitirmiş olayım.
Gençler, evliliğe bu şekilde hazır mısınız? Kendinizi hazır hissediyor musunuz? Bugünkü videom buraya kadardı. Videoma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve çok beğeni, çok izleme olursa da memnun olurum. Umarım inşallah faydalı bilgiler vermişimdir. Herhangi bir sorunuz varsa zaten bu konu benim alanım. O konuda da yardımcı olurum. Aile danışmanlığı, manevi danışmanlık. DM'den yazarsınız, özelden yazarsınız. Yardımcı olmaya çalışırım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.